Peki neden EMC, elektromanyetik uyumlulukla ilgileniyoruz? Neden EMC yapıyoruz? Öncelikle yasal gereksinimler tabii var bu konularda. Tabii Türkiye'de işte kanun, direktif, yönetmelikler, tebliğler ve standartlar var. Sadece Türkiye'de değil, her ülke, her bölge kendi direktif ve yönetmeliklerini uygulayarak EMC'yi zorunlu tutuyor. İşte elektrikli elektronik cihazlarda sektörlere göre değişen standart ve yönetmeliklere göre bunlar yasal olarak uygulanıyor. İşte Türkiye'de 4703 sayılı CE işaretlemesi yönelik bir kanun var. Bunların altında da işte EMC yönetmelikleri var. Farklı yönetmelikler var EMC testlerini ilgilendiren. Bunlar yasal gereksinimler. Teknik gereksinimler biraz önce bahsettiğim etkileşim, elektromanyetik olarak etkileşimi minimumda tutmak, cihazların birbirleriyle ve doğal çevreyle uyumlu çalışmasını sağlamak. Teknik gereksinimler tabii biraz da teorik açıklamalarla, elektromanyetik etkileşimlerle açıklanabiliyor. İşte Maxwell denklemleri, elektrik alan, manyetik alan gibi kavramlarla elektromanyetik uyumluluğu açıklayabiliriz. Tabii müşteri gereksinimleri bazen yasal gereksinim ve teknik gereksinimlerin de ötesinde ürünün kalitesini daha da arttırmaya yönelik testler gerekebiliyor. İşte bu özel sektörde, işte otomotiv sektöründe daha çok uygulanıyor. Örneğin işte Volkswagen ya da Ford marka otomotiv üreticileri, bunlar yasal ve teknik gereksinimlerin üzerinde kendi standartlarını oluşturuyorlar. Örneğin işte 4 kV uygulanması gereken ESD sinyali Ford ürünlerine 8 kV, 15 kV uygulanarak daha da iyi olması sağlanıyor EMC açısından. Bir soru geldi bir tane. Elektronik bir kartın EMC açısından değerlendirilmesi açısından izlemeniz gereken adımlar nelerdir? Tabii elektronik EMC son ürünlere yapılıyor daha çok. EMC testleri dediğimiz testler bitmiş ürünler, son kullanıcının kullanabildiği ürünlere bu testler uygulanıyor. Elektronik kartlar son ürün olmadığı için EMC açısından bir zorunlulukları yok. Hani onlar bir cihaza takıldığı zaman o cihazla birlikte test edilmesi gerekiyor. Ancak elektronik kartları da tabii EMC testlerini hazır hale getirip testler yapılabilir. Bunlarla ilgili o kartın takılacağı cihazın nerede kullanılacağı önemli.
Örneğin medikal bir cihazda kullanılacaksa o medikal EMC testlerine, EMC standartlarına göre test edilmesi gerekiyor. Ya da askeri bir üründe kullanılacaksa işte askeri EMC standartlarına göre test edilmesi gerekiyor. Yani öncelikle ürünün hangi alanda kullanılacağı ve teknik özellikleri, çalışma gerilimi, akım seviyesi, işte kullanılacağı alanlar önemli. Ona göre test standartları belirlenip parametreler ortaya çıkıyor. Şartname ve ihale gereksinimleri dediğim, bazen tabii devlet ihaleleri olabiliyor, şartnameler olabiliyor. Oralarda özel gereksinimler de belirtilebilir. Bunlardan dolayı EMC'yi uyguluyoruz. Sunumu paylaşacağız, evet. Diğer şeye geçelim. Evet, biraz önce bahsettiğim farklı sektörlere hitap eden bir konu EMC testleri. Sadece EMC yönetmeliği değil, yani 2014-30 EU çok bilinen bir yönetmelik. CE işaretlemesinin bir yönetmeliği. Ama makine direktifi içinde de EMC testlerinden bahsedilir. Radyo ekipmanları direktifinde de, medikal direktifinde de, ATEX direktifinde de, yine otomotiv direktifinde de, askeri standartlarda da EMC testleri ortak bir konudur. Çünkü elektrikli elektronik ürünlerin elektromanyetik olarak birbirlerini etkileyebileceği teknik olarak açıklanabilir kavramlardır. Sadece EMC direktifi altında değil. Bu saydığımız bütün sektörleri hitap eden bir konu olduğu için EMC önemli. EMC ile ilgili kontrollere ne zaman başlıyoruz? Yani tasarımdan itibaren, hatta tasarım öncesi konsept oluşturulduğu zaman EMC konusu sürekli mutlaka gündemde olmalıdır. Yani bir tasarımcı direkt tasarıma başlamak yerine önce bu tasarımı, konseptini oluşturmalı. Bu konsepti oluştururken de EMC etkileri nasıl olacak onu göz önünde bulundurması gerekiyor. Yine tasarım aşamasında da EMC ile ilgili önlemleri alması, EMC uygun malzeme seçmesi, prototip ürünü EMC'yi göz önünde bulundurarak oluşturması gerekiyor. Yine prototip sonrasında da ön testler dediğimiz pre-compliance testleri yapması öneriliyor. Daha sonra üretime doğru, seri üretim sonrasında da onay testleri dediğimiz EMC sürekli devam eden bir süreç.
Tabii buradaki maliyet kavramı da çok önemli. Hani EMC'yi dikkate almayan bir tasarımcı ya da mühendis bunu çok geç fark ederse EMC ile ilgili sorunları, maliyetler yükselmiş oluyor. Konsept aşamasında dikkate alan bir tasarımcı ya da mühendis maliyetleri de minimuma çekmiş olur. Peki bu EMC kontrollerini nasıl yapıyoruz? İşte tasarım aşamasında simülasyonlar var, yazılım programlar var. Bunlarla tasarımınızı doğrulayabilirsiniz. EMC uygun mu değil mi? Tabii laboratuvar testi kadar sağlıklı sonuçlar vermeyebilir ama önerilen laboratuvara girmeden önce tasarımın bu simülasyonlara girmesi ve elektromanyetik olarak tasarımın doğrulanması. Tasarım belli bir prototip aşamasına gelince ürün, bunların doğrulama testleriyle, ön testlerle, en kritik testler uygulayarak tasarım doğrulama testlerinde geçmesi öneriliyor. Daha sonra işte laboratuvar ortamında EMC testleri veya yine laboratuvar ortamına gelemeyecek büyüklükte ise eğer ürün, makine ise, büyük cihazlar ise sahada EMC testleri yaparak bu kontrolleri yapıyoruz.